İslam burada sana mantığın şeyini hiçbir zaman kanıtlamaz. Yani mantıkla e, İslam'a ya da başka herhangi bir dine gidemezsin. Dine gidebilirsin mantıkla. Dersin ki benim önümde iki seçenek var. Ya bu ezelidir ya bu ezelidir. Ben de bunu seçiyorum deyip orada aslında mantıktan çıkarsın. İslam mantıkla açıklanacak bir şey değil. Ha, akılla bulursun. Kendisi de söylüyor zaten bunu burada. Ama mantık dediğimiz, hayır yok, içindeki şeylerden dolayı değil. Direkt bu bahsettiğim işte senin elinde e, kesin kes yüzde yüz ispatlayabileceğin tek şey varlığın kendisidir. Descartes şey der işte. Başını hatırlamıyorum ama şeyini biliyorsunuz zaten. Düşünüyorum öyleyse varım mevzusu. Şu an üstünde oturduğum koltuk varlığını aslında kanıtlayamayacağım bir koltuk. Benim beynim öyle algılıyor olabilir. Evet. Altımda götümde hissediyorum şu an koltuğun varlığını. Ama beynimde o götümün beynime gönderdiği sinyallerin aynısını ben doğrudan beynime verirsem götümün altında öyle bir koltuk olmadan da ben altımda koltuk var sanacağım. Bu benim için bir ispat değil o yüzden. Ama neyi ispatlayabilirim? Varlığın varlığını. Ben düşünüyorum çünkü bunu. Bir şeyler düşünüyorum. Düşünen bir şeyler var ortada. Bir bilinç var. Bunu ispatlayabilirim. Kanıt kelimesini şeyden dolayı sevmiyorum. E, delil için de kanıt kullanılıyor. İspat için de kanıt kullanılıyor ama delille ispat çok farklı şeyler. Delil sana yol gösterir. Bu yönden gitmen gerekiyor diye ama ispat artık sabitlemek, sabitleyici delil. Senin önüne deliller getirir aklın ama ispatlayamazsın bunu. İşte dediğim gibi önüne iki seçenek çıkar. Ya maddecisindir ya da maddenin ötesine bakmayı tercih eden bir insansındır. Ama o noktadan sonrası artık tamamen senin sezginle alakalıdır, tercihinle alakalıdır. Zaten o yüzden hani bir ispatı olsa bu konunun herkes bu yöne doğru ilerlerdi. Bu işin aslında biraz da güzel yanı ve sana yeni bir kapı açan yanı bu. Olayın ispatının olmaması. Biraz daha keyifli kılıyor diyeyim. En azından bana göre. Sadece bu varlığın varlığından ve kendi bilincinden haberdarsın aslında. Onun dışındaki her şey tamamen algı.